Hizmette önceliğimiz sizin memnuniyetiniz.
Farkımız biz Akkaturuz.
Akkatur telefon dört yüz kırk dört dört üç yüz on dokuz.
Alkışlar Türkiye Sirki ve sanatçıları için.
Merkezi Manisa'da bulunan ve sezon boyunca her hafta Türkiye'nin farklı illerini dolaşan Türkiye Sirki bugün Balıkesir'deydi. Gösteriler saat on üç, on beş ve on dokuzda üç seans olarak izleyicilerle buluştu. Türkiye Sirki aileleriyle gelen çocuklara ilginç gösterileriyle heyecanlı dakikalar yaşattı. Sirke çocukların ilgisi yoğun olurken gösteriler büyük alkış topladı. Özellikle programın sonuna doğru yer alan merdiven gösterisi salonda bulunan herkesin yüreğini ağzına getirdi. Türkiye Sirki pazar günü de yine aynı saatlerde Kurtdereli Spor Salonu'nda izleyicilerini bekliyor olacak.